Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den Batı Şeria'da İHA ile katliam. Filistin resmi ajansı Vafa'nın haberine göre Mahmut Samir Cabir ile Gays Yasir Şehade İsrail güçlerinin Nur Şems mülteci kampına İHA ile düzenlediği saldırıda hayatını kaybetti. Saldırıda bazıları ağır, birkaç kişi yaralanırken kimi Filistinliler de İsrail askerlerinin düzenlediği baskınlarda gözaltına alındı. İsrail güçlerinin 12 Aralık'ta Batı Şeria'daki Cenin mülteci kampına İHA ile düzenlediği baskında yaralanan ve Er-Razi Hastanesi'nde tedavi gören Leys Ebu Nemir de kurtarılamadı. İsrail ordusunun 12 Aralık'ta Cenin kentine düzenlediği baskın ve burada kampa uyguladığı kuşatma 3 gün sürmüştü. İsrail güçleri bu sürede 12 Filistinliyi öldürmüş ve ağır bir yıkım bırakarak geri çekilmişti. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre 7 Ekim'den bu yana işgal altındaki Batı Şeria ve Kudüs'te İsrail güçleri ve yasa dışı Yahudi yerleşimcilerin saldırılarında hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı 294'e yükseldi. İsrail ordusu Batı Şeria'da özellikle Cenin ve Nur Şems mülteci kamplarında altyapıyı tahrip etmeye devam ediyor. Burada sık sık baskın düzenleyerek sokakları kazıyor, su, telefon, kanalizasyon ve elektrik ağlarına zarar veriyor. Baskın gerçekleştirdiği bölgede meydanları ve anıtları da hiçbir sebep göstermeden yıkan İsrail ordusu ayrıca dükkanları, evleri ve araçları da kullanılamaz hale getiriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.